Selamlar, saygılar. Efsane ötemiz sonsuz. Refik Korkmaz eğitimleri olarak şimdi canlı yayında sizlerle meditasyon yapalım. Meditasyonun sonunda da eğer şifasına vesile olabileceğim bir arkadaşım varsa, bununla ilgili bilgi yazmışsa, canlı yayına katılmak istiyorsa, canlı yayında onun şifasına vesile oluruz inşallah ve aynı anda bizi dinleyen her dostun şifasına vesile oluruz. Bakalım canlı yayınımızda kimler var? Bugünkü meditasyonumuz, hayatınızda istediğiniz bütün güzellikleri hayatınıza çekmek meditasyonu. Arkadaşlar vallahi ben bir insanın hayal dahi edemeyeceği bütün güzellikleri iki bin on yedi otuz bir aralığında yaşadım. Manisa Kaf Dağı'nda yaşadım. Size de onu meditasyon olarak yaşatacağım inşallah. Benim o günden itibaren hayatımda olan güzelliğin milyon kat, trilyon kat daha fazlası sizin hayatınıza gelsin. Amin, amin. Şu an canlı yayınımıza katılan arkadaşlarımızın sayısı artmakta. Ben Manisa ve İzmir'in orta yerindeki Kaf Dağı ile ilgili tarihi, coğrafi, sosyokültürel, sosyoekonomik ve stratejik ve enerjetik ve spiritüel bilgileri sunayım. Arkadaşlarımız toplandıktan sonra, yani iki dakika sonra meditasyonumuza başlarız. Arkadaşlar, Manisa İzmir'in orta yerinde maviye çalan yekpare kayadan oluşan bir dağ var. İki gözüyle bu dağa bakanlar ona Sipil Dağı der. Samsun, Paris, İzmir, Lüleburgaz. Üç gözüyle o dağa bakanlar onun Kaf Dağı olduğunu bilir. Kaf Dağı dünyadaki bütün dağların atası, abisi, babası. Dünyanın neresinde bir dağ volkan, volkan püskürtecekse, dünyanın neresinde bir deprem gerçekleşecekse, neresinde bir kıta plakası bir diğerini itecekse, orada biriken gazlar, lavlar, enerjiler, yedi birimin altı birimini Manisa Kaf Dağı'ndan dışarı verir. Manisa Kaf Dağı'ndaki bu bacalara bugün obruk olarak rastlarsınız. Kaf Dağı'nın tepesinde. Tabi dünyanın herhangi bir yerindeki bu enerjiler Kaf Dağı'ndan çıkarken bir ağacın yaprağına dahi zarar vermeden bacadan duman çıkar gibi şeklinde çıkar. bin beş yüz on yedi metre yüksekliğindedir. Bu dağ yüz on kilometre derine indiğinizde Uranüs'ün, elli kilometre derine indiğinizde Satürn'ün enerjisini taşır. Her iki gezegenden de parçalar bulursunuz. Daha doğrusu gezegen kütleleri buradadır. Ve tepesinde de Jüpiter'in Zümrüt Anka ağacını görürsünüz. Yüzünü güneye, güneşe dönmüş, sağ kanadını İzmir Körfezi'ne, sol kanadını Turgutlu'ya açmış, sırtını Manisa Ovası'na vermiş, uçmaya hazır bir Zümrüt Anka'dır. Onun sırtına binerseniz sizi bütün güzelliklerinize kavuşturur. Meditasyonumuza başlayacağız. Arkadaşlarım biraz daha toplanmasını isteyelim. Bu dağ Kaf Dağı'dır. Eğer siz çok zenginseniz, hatta padişahsanız, çocuğunuzun okuması için ne yaparsınız? En iyi okula gönderirsiniz çocuklarınızı. Edirne'de bulunan padişahlarımız, henüz Edirne başkent iken, İstanbul'da bulunan padişahlarımız, İstanbul başkent olduktan sonra, çocuklarını Kaf Dağı'na okula gönderirlerdi. En iyi okullarda, en iyi öğretmenlerden, Zümrüt Ankalardan eğitim almaları sağlanırdı. Ve bunlardan bilirsiniz Fatih Sultan Mehmet Han dört yıl burada eğitim aldı. sekiz yaşından on iki yaşına kadar. Haydi. Madem ki şimdi toplandık, o halde benim hayatımda gerçekleşen güzelliklerin çok daha fazlası sizin hayatınızda gerçekleşsin. Kısaca ben kendi hayatımda neler değiştiğini söyleyeyim. Yemin ediyorum bolluk bereketim hayalimin ötesine geçti. Ve ben o güne kadar sadece Gürcistan'a girmişken, o da ucuz araba almak için Gürcistan'a gitmişken tüm ömrüm boyunca Kaf Dağı'na gittikten sonra, şimdi size yapacağım meditasyonu yaptıktan sonra dünyanın neredeyse gitmediğim ülkesi kalmadı. Yani ben Kaf Dağı'na çıkmazdan önce sadece Gürcistan'a gitmiştim. Oraya ancak bütçem yetmişti.
Şimdi size yaptıracağım meditasyondan sonra Güney Kore'ye gittim. Sibirya'ya gittim, Peru'ya, Amerika'ya gittim, Cezayir'e ve Avrupa'nın ülkelerine. Pek çok ülkeye gittim, eğitimler verdim. Dünyayı yemin ediyorum dolaşmaktan yoruldum. Ve başka bir şey daha, hiç kimsenin hayal dahi edemeyeceği bilgelik içindeyim. Dünyanın en büyük bilgisi oldum. İnşallah şu anda yapacağımız meditasyonlarla, şu an yapacağım meditasyonla sizler benim şu an ulaştığım trilyon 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 kat fazlasına ulaşın. Birbirimizi güzellikte, bolluk, berekette, her tür faydalı konuda geçelim, yarışalım hep birbirimizle. Güzel yönde yarışalım. Haydi, kapatınız gözlerinizi. Aylardan Aralık ve son günü. Hava serin. Manisa ve İzmir'in orta yerindeki Kaf Dağı'nın yedi yüzüncü metresindesiniz. Arabanızla ilerliyorsunuz. Sol yanınız orman, sağ yanınız şehre tepeden bakan yamaçlar. Sağ yanınız yamaç aşağı, sol yanınız çam ağaçları ve orman. Yağmur yağmamış. Fakat ince bir sis var. Tüm ağaçların üzerinde. Bakın dalları, çiğ damlaları, çam ağaçları, mazı yaprakları. Yapraklarını dökmüş bademler, kirazlar, yaban armutları, yaban gülleri, henüz yeşil kalmış otlar, kayaların üzerindeki o kına yapılan yosunlar bakın, hepsinde çiğ damlaları. Arabanızla gidiyorsunuz, yanınızda, yan koltuğunuzda bir arkadaşınız oturuyor, diyor ki bak, bak sol tarafına bak. Çiğ damlaları, çiğ damlalarının içine bak. Çiğ damlalarının içine bakmak için arabadan indiğinizi hayal edin. Gidin bakın ağaç dallarındaki çiğ damlalarına. Bir yaprakta birden fazla damla var. Eğimin etkisiyle yaprağın ucuna kadar geliyor ve pıt diye toprağa düşüyor. Daldan aşağı süzülüyor. Saat öğleden önce on bir. Güneş on bir ufkundan vuruyor ve gün ışığı bakın su damlalarının içinden gökkuşağı olarak dışarı çıkıyor. Ama bugüne kadar gördüğünüz en güzel gökkuşağı, en renkli gökkuşağı, en canlı gökkuşağı. Moru, mavisi, sarı, kırmızısı, yeşili ne kadar canlı. Bunun merakı içinde su damlasına, çiğ damlasına daha yakından bakmak istiyorsunuz. Bakın neden bu kadar canlı gökkuşağı? İçinde zümrüt yavrusu var her bir çiğ damlasının. Bütün ormanı şimdi bakın uzaktan. Bütün ormanı komple görmeye çalışın. İnce bir sis. Yaprakta, dalda, ağaçta binlerce, on binlerce çiğ damlası. On bir vaktinin güneşi. Ve hareketli çiğ damlaları. Ve rengin, dünyanın en rengin ve canlı çiğ damlaları. İçinde zümrüt ankalı çiğ damlaları. Evinizin salonuna avizeler koyarsınız. Ampulü yaktığınızda rengarenk parlar ya. Ya da bir düğüne gidersiniz. Küpeleriniz, gerdanlıklarınız, yüzükleriniz ışıl ışıl parlar ya. İşte ağaçlar da böyle süslenmişler, böyle parlak. Hayal edin. Bir dakika bu güzelliği görün. Masallarda görülmemiş, hayal dahi edilememiş kadar güzel.
Ağaca bakıyorsunuz, ağaç değil. Sanki Pegasus ama henüz kanatları çıkmamış. Olsa olsa unicorn, tek boynuzlu at. Ve sisin yarattığı sonsuzluk duygusu. Ve Zümrüt Anka'nın verdiği şifa duygusu. Ve Zümrüt Anka'nın verdiği yüksek enerji. Artık sizin ben çok iyiyim şarkınızı sizin dudaklarınıza döküyor. Ben çok iyiyim, ben çok iyiyim, ben çok iyiyim. Dinleyin. Bütün ağaçlar, çalılar, yapraklar bunu söylüyor. Her bir hücreniz, milyonlarca, trilyonlarca hücrenizde ben çok iyiyim diyor. Bir dakika dinleyin bunu. Ve arabanızla sekiz yüz, dokuz yüzüncü metreye geldiniz. dokuz yüz ellinci metreye geldiniz. otuz bir Aralık, hava soğuk. Çiğ damlaları buz damlalarına dönüştü. Bakın, iğne yapraklı yeşil çam ağaçlarının her bir yaprağında, dalında yüzlerce binlerce buz damlası. İçlerinde zümrüt ankalı buz damlası. on iki vaktinin güneşi giriyor buz damlalarının içine. Mücevherlerle süslü ağaçlar. Pembe, kırmızı, mor. Canlı elmaslar, yakutlar, safirler, laller. Canlı zümrüt ankalar. Hayal edin. Güneş bu canlı elmasların içinden çıktığında yedi yüzüncü metredekinden çok daha kudretli, rengin, canlı, parlak gökkuşağı oluşturuyor. Bunu bir dakika hayal edin. Ve şimdi ormana geniş perspektiften bakın. Ağaçlar ne kadar parlak. Artık ağaçların gövdesi, dalları, yaprakları görünmüyor. Komple canlı elmas, canlı safir, lal. Canlı, zümrüt ankalı, buz damlalı orman oldu. Ağaçlar masal kahramanları gibi. Ve ağaçlar her biri kanatlı birer zümrüt ankalar. Bakın tüm ağaçların içinde yüzlerce binlerce buz damlası ve içlerinde zümrüt ankalar. Ormanın üzerine bakın. Bir Pegasus, kanatlı beyaz bir at. Süzülüyor. Ve yan koltuğunuzdaki arkadaşınız size güneşe bakmanızı söylüyor. Güneşe bakın. Ve güneşin sıcaklığını hissedin. Kapayın göz kapaklarınızı. Güneşin sarılığı kirli bir beyaz gibi olsun gözünüzde. Güneşe göz kapaklarınız kapalı baktığınızda kırçıllı beyaz gibidir. Hafif turuncuya kaçar rengi. Ve güneşin enerjisini alın içinize, bütün hücrelerinize. Ve yedi yüzüncü metredeki çiğ damlalarının her bir hücrenizde varlığını hissedin. Ve bin metredeki şu an bulunduğunuz yükseklikte buz damlalarının içindeki zümrüt ankaların da hücrelerinizde olduğunu hissedin. Güneş buz damlalarının, çiğ damlalarının içindeki zümrüt ankalara ulaştı. Ve kendinizin de kocaman bir çiğ damlası, kocaman bir buz damlası olduğunu hayal edin. Ve içinizde yekpare bir zümrüt anka olduğunu hayal edin. Ve güneşin her zaman sizin yanı başınızda olduğunu, istediğiniz zaman size yardım edeceğini bilin.
Ben güneşin içindeyim, güneş benim içimde. Arabanızda bu büyülü ormanda, bu sihirli ormanda, bu masal hayal diyarı ormanda, bu hakikat alemler ötesi ormanda bin yüzüncü. bin iki yüzüncü. bin üç yüzüncü metreye gelin. Ağaç dallarından, yapraklarından sarkan buz damlaları soğuğun etkisiyle artık ağaç dalının ve yaprağın üzerine çıktılar. Soğukta öyle olur. Normal soğuksa buz damlaları sarkar, daha da soğuk olursa buz damlaları yaprakların ve dalların üzerine kalkar. Ve bin üç yüze gelin, bin dört yüze ve bin beş yüzüncü metreye gelin bakın. Artık son yüksek, yükseltideyiz. Buz damlaları arkadaşlar, ben Erzurum'da kaldığım için biliyorum. Kars'ta, Ağrı'da, Iğdır'da kaldığım için biliyorum. Aşırı soğukta eksi otuz, otuz beşlerde, kırklarda buz damlaları çatırdar, kırılır, genleşir. Buz kristali haline gelir. Buz kristali de daha da genleşir ve kar görüntüsüne ulaşır. bin beş yüz on yedinci metreye geldik. Artık buz yok. Dallarda üç parmak kalınlığında kar yağmış görüntüsü var. Ve bunlar kırılmış zümrüt anka yumurtaları. İçlerinden o yedi yüzüncü ve dokuz yüzüncü metrede gördüğünüz zümrüt anka yavruları şimdi bin beş yüzüncü metrede çıktılar. Ve yedi yüzüncü metrede gökyüzünde altın boynuzlu unicorn vardı. birinci metrede kanatlı Pegasus vardı. bin beş yüz on yedinci metrede zümrüt anka var kocaman. Ve milyonlarca zümrüt anka şimdi yumurtalarından çıktılar. Siz de kendinizi kocaman bir buz damlası, kocaman bir çiğ damlası görmüştünüz ya. Ve bin beş yüz on yedinci metrede bu buz damlasının kırıldığını, çatladığını, içinden siz zümrüt anka olarak çıktığınızı hayal edin. Gökyüzündeki bu milyonlarca, milyarlarca zümrüt anka yavrularıyla bu büyük zümrüt ankanın yanına gidin. Ve bakın hepiniz tek bir zümrüt anka olun. Ve şunu deyin, ey yüce Allah'ım lütfen bedenime şifa enerjisi akıt, doldur, depola. Ey yüce Allah'ım lütfen bedenime bolluk, bereket enerjisi akıt, doldur, depola. Ey yüce Allah'ım lütfen bedenime bilgelik enerjisi akıt, doldur, depola. Ve bakın bedeninize sağlık ve şifa enerjisi akıyor. Ve bakın bedeninize bankaların dahi alamayacağı kadar çok para enerjisi akıyor. Ve bakın bütün çağların ötesinde godzilyon yıllar sonrasında insanların ancak ulaşabileceği bütün boyutların sonsuz ve sınırsız bilgeliği akıyor bedeninize. Ve bakın sağlık ve şifaya vesile olmak enerjisi de akıyor. Bolluk, berekete vesile olmak enerjisi de akıyor. Ve godzilyon yıllar sonrasına ait bütün boyutların sonsuz ve sınırsız bilgeliğine başkalarında vesile olmak enerjisi de bedeninize akıyor. Ve başkalarına bu bilgeliği sunarken bir elmayı karşınızdakine gösterdiğinizde herkes hangi dili kullanıyorsa kullansın onun elma olduğunu nasıl kolaylıkla siz hiçbir şey söylemeden anlıyorsa, tüm bu bilgelikleri de aynı kolaylıkla başkalarına anlatırken bu durumu, bu güzelliği yaşayın. Ve şimdi zümrüt ankasınız. Bırakın bedeninize dolan, depolanan şifa, bereket, bilgelik bütün dünyaya, bütün evrene, bütün boyutlara yayılsın. Ve deyin ki ey yüce Allah'ım lütfen bedenime huzur, mutluluk, cesaret, yüksek enerji, ebedi gençlik enerjisi akıt, doldur, depola. yüz sekizinci enerji ve ötesi, ab hayat ötesi, hakikat ve ötesi, alemler ve ötesi ve ebedi gençlik ve saadet ötesi ve sonsuz farkındalık ötesi enerjisi bedenime ey yüce Allah'ım akıt, doldur, depola. Zümrüt anka bedeninize bu enerjilerin aktığını, dolduğunu, depolandığını hayal edin. Bir dakika.
Ve deyin ki, ey Yüce Allah, tüm varlıkların huzuruna, mutluluğuna, cesaretinin artmasına, yüz sekizinci enerji ve ötesine geçmesine vesile olayım. Bunun enerjisi de aksın. Alemlerin ötesine, av hayatın ötesine, sonsuz gençliğin ötesine ulaşmak enerjisi, sonsuz farkındalık enerjisi ve bunlara vesile olmak enerjisi de bedenime aksın. Ve Zümrüt Anka bedeninizden bütün dünyaya, bütün evrene bu enerjilerin de yayıldığını hayal edin. Siz kendi başınıza yeterli ve tamsınız. Siz kendi başınıza her insana, her hayvana, her bitkiye, her bir kum tanesine, dağa, yıldıza, gezegene, uzaya, boyuta, şifaya, berekete, bilgeliğe vesile olacak kadar güçlüsünüz. Huzura, mutluluğa, cesarete, yüksek enerjiye, ebedi gençliğe, sonsuz farkındalığa, alemler ve hakikatler ötesine vesile olacak kadar büyük ve güçlüsünüz. Ve şimdi Mayıs'a Kaf Dağı'nın üzerinde kanatlarınızı açmış uçarken dünya kadar büyüyün, uzay kadar büyüyün, bütün alemler kadar büyüyün. Ve şimdi gözlerinizi oturduğunuz salonda, koltukta, evinizde, yatağınızda, arabanızın koltuğunda neredeyseniz açınız. İnşallah bu benim hayatımda ne güzellikler getirdiyse sizin hayatınıza godzilyon godzilyon kez daha fazla güzellikleri getirsin. Ve belki de siz de aynı duayı benim için edersiniz. Birbirimizle bu güzelliklerde yarışırız. Amin. Refik Korkmaz eğitimlerinden hepinize selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Efsane ötemiz sonsuz. Bir arkadaşınız ses yok demiş. Fakat ses olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar bu meditasyon burada bitti. Belki içinizden rahatsızlıklarıyla ilgili bilgi yazan olmuştur. Bu canlı yayını kapatıyorum. Hemen bir saniye içerisinde yeni canlı yayın açıyorum. Sadece şifanıza vesile olmak üzere. Eğer kanserli kitlesi olan, skolyozu, kuyruk sokumunda sıkıntısı, bir bacağı diğerine göre kısalığı olan bir arkadaşımız varsa, kist nodül miyonu olan varsa, işitme problemi olan varsa hemen biraz sonraki canlı yayında bunu yazsın. Canlı yayını alalım. Selamlar, saygılar. Efsane ötemiz sonsuz.